I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. There's no one can stop me. Lennox is a conqueror. No, I'm Alexander. He's no Alexander. I'm the best ever. There's never been anybody. I'm Sonny Liston. I'm Jack Dempsey. There's no one like me. I'm from Nairclaw. There's no one that can match me.
Unique.
Kapandı kapılar ardından bakacak kadar mı düştün lan vurulacaksın eğil lan. Süslü mahallen yanında değil bak. Kurdum bir ittifak yaşarsan başaracağız, edeceğim infilak. Konuşsak savaşacağız, çekeceğim bir silah. Kapandı konu bak, endişem bu yüzden belli bak. Bugünden çözelim seriden sorunu kökünden. Kapandı kapılar ardından bakacak kadar mı düştün lan vurulacaksın eğil lan. Süslü mahallen yanında değil bak. Seslen bana sanki ben seni duyacağım. Unutma beni bak, ben seni unutmam. Bulunma burada bak, kimseyle buluşmam. Suyunda pislik var gösterir pusulam. Yaslanacak kimsem yok, ben burada yorulsam, ben burada yorulsam yaslanmam kimseye, tavsiye veririm seyf alanı yaşanmaz sorunu dedim sana açık açık, güvenmem kimseye, yedirmem sana hakkımı alınma. Yaşamak istiyorsan karşımda sırıtma, tükürür üstüne dünya kalmadı mecal. Dayan diyor güya varmış final, güya varmış final. Düşünüp düşünüp yapmış plan, küçültüp büyütüp atmış yalan. Sürünüp sürünüp çekmiş dert, başına dert olurum ben, yaşamım sert olursun pert. Geri git lan unutmadan, konuş benimle hiç somurtmadan. Kapandı kapılar ardından bakacak kadar mı düştün lan vurulacaksın eğil lan. Süslü mahallen yanında değil bak. Kurdum bir ittifak yaşarsan başaracağız, edeceğim infilak. Konuşsak savaşacağız, çekeceğim bir silah. Kapandı konu bak, endişem bu yüzden belli bak. Bugünden çözelim seriden sorunu kökünden. Kapandı kapılar ardından bakacak kadar mı düştün lan vurulacaksın eğil lan. Süslü mahallen yanında değil bak. Seslen bana sanki ben seni duyacağım. Unutma beni bak, ben seni unutmam. Bulunma burada bak, kimseyle buluşmam. Suyunda pislik var gösterir pusulam. Yaslanacak kimsem yok, ben burada yorulsam, ben burada yorulsam yaslanmam kimseye, tavsiye veririm seyf alanı yaşanmaz sorunu dedim sana açık açık, güvenmem kimseye, yedirmem sana hakkımı alınma. Yaşamak istiyorsan karşımda sırıtma, tükürür üstüne dünya kalmadı mecal. Dayan diyor güya varmış final, güya varmış final. Düşünüp düşünüp yapmış plan, küçültüp büyütüp atmış yalan. Sürünüp sürünüp çekmiş dert, başına dert olurum ben, yaşamım sert olursun pert. Geri git lan unutmadan, konuş benimle hiç somurtmadan.
Unique.
Purchase your tracks today.